Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Altını, gümüşü, dolar T L'yi, borsayı inceleyeceğiz. Global piyasalara bakacağız ve ağırlıklı olarak dolar T L'den ve dolar cinsi varlıkların öneminden bahsedeceğiz. T L varlıklarda ne yapmalıyız? Bununla ilgili e, geniş kapsamlı bir video olacak. Aslında ağırlıklı olarak da e, dolar T L'nin durumuyla ilgili e, oldukça fazla konuşacağız bugün. Fakat videoma geçmeden önce kısa bir hatırlatma. Lütfen yorum ve beğenilerinizi de desteklemeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, vakit kaybetmeden başlayalım. Ee, az sonra piyasalar kapanacak. Borsa tarafında sıkıntılı günler devam ediyor. Bunun tabii ki nedenleri var. Şu anda dokuz bin sekiz yüz elli altı seviyesinde BIST yüz endeksi ama gün içerisinde kritik seviye olan dokuz bin yedi yüz seviyesine oldukça yaklaştı. dokuz bin yedi yüz sekizden döndü. Şu an için tepki alımları var gibi duruyor. Yoksa dokuz bin yedi yüzlü seviyelerde oldukça fazla dolaştığını gördük. E, bir hikayeye ihtiyacımız var. Dedim ya, işte o hikaye bir türlü gelmiyor. Hikayeler tükendi ve gelen e, sanayi tarafındaki veriler, işsizlik verileri reel sektördeki daralmayı, sıkışıklığı gösterdi. Bunun da etkisiyle borsalarda yükselişi göremiyoruz ve bunun etkisi sarmal şeklinde yurt içinde tüm ekonomiyi etkiliyor arkadaşlar. Bunun da bugünden yarına çözümü olacakmış gibi görünmüyor. Aslında bunun herkes farkında. E, feryatlar odalar tarafından geliyor. Turizmci, sanayici hepsi ayrı bir şekilde e, durumdan bahsediyorlar arkadaşlar. İşsizlik verileri zaten bunu gösterdi. Sanayi üretimindeki daralma bunu gösterdi. Bizi gerçekten sıkıntılı günler bekliyor olabilir. Biraz yumuşatarak söylüyorum. Sıkıntılı günler bekliyor olabilir diyorum. Fakat para arzının sürekli artıyor olması, geçici dense de geçtiğimiz aya gelen yüksek enflasyon, bundan sonra da enflasyonun baz etkisi dışında artma ihtimalinin artık gün geçtikçe artıyor olması, para arzı kadar dolar T L kurunun artmaması ve yine para arzının büyümeyle paralel gitmemesi enflasyonu bir süre sonra içinden çıkılamaz hale getirebilir. Talepteki daralma, kredi kartlarındaki takibe düşenlerin sayısının artması, işsizlik oranlarının artması talepteki daralmayı daha da fazlalaştıracak. Enflasyon artacak, işsizlik artacak fakat talepte daralmada olduğu zaman işte size eşittir stagflasyon arkadaşlar. Yani ne demek e, bilmeyen arkadaşlarım olabilir. Enflasyon artı Durgunluk. Fiyatlar artıyor, talep yok. İşte size gerçekten sıkıntılı günler. Böyle durumlarda işsizlik de artar, enflasyon da artar ve bunu yönetim bir şekilde görüp bununla alakalı önlemler alacak mı? Almak zorunda. Yoksa halihazırda böyle devam edecek mi? Yani artık piyasada ne olursa olsun, konkordatolar, işsizlik, stagflasyon ne olursa olsun bu böyle devam edecek mi? Etsin mi? Diyecek. İşte burada e, benim e, bazı düşüncelerim var. Bakıyorum genel olarak piyasada ekonomistlerin de yine bu şekilde e, görüşleri olduğunu düşünüyorum ki ben bunu görüş olarak değil verilere bağlı olarak söylüyorum arkadaşlar. Şimdi bakın dolar T L kuruna hep beraber bakalım. otuz üç lira elli dört kuruş. Yabancı sermayenin çıkışını görüyoruz arkadaşlar. Borsaya zaten gelmiyor. Yabancı sermaye geldiği zaman da neye gidiyor? Faize gidiyor. Bu yüzden borsa az önce söyledim geri geri gidiyor. dokuz bin yedi yüz kritik seviyesini yani bugün olmadı yarın, yarın olmadı öbür gün aşağı yönlü kırması ihtimali oldukça yüksek. Bunun altında da dokuz bin iki yüz kritik seviyesini takip edeceğiz. Ara ara borsadan da söylüyorum çünkü reel sektörün en iyi nabzını e, BIST yüz endeksinden tutuyoruz arkadaşlar. Daralma, durgunluk BIST yüz şirketlerinde oluyorsa KOBİ'lerdeki sıkıntı daha da büyük oluyor. Siz enflasyonu düşürmek için e, talebi daraltmaya çalıştıkça tabii ki talebe bağlı olarak hayatını sürdüren KOBİ'lerin de zor duruma girdiğini görmek zorundasınız ve görüyorsunuz, görüyoruz arkadaşlar. Bunu işsizlik olarak görüyoruz, konkordatolar olarak görüyoruz, kapanan iş yeri sayısı olarak görüyoruz. Şimdi yine dolar T L buralarda tutulmaya çalışılıyor. Ne zamana kadar arkadaşlar? Artık bunun bir, bir çıkmaza girişi olacak. Ne dedik? Eylül sonu, Ekim başı. E, bunu gören siyasi yönetim ne yapabilir? İşte benim en büyük korkum o. Faiz indirimleri hızlı bir şekilde başlayabilir mi? Parasal genişleme aklınıza ne geliyorsa tabii ki bu farklı kaygılarla birlikte bir parasal genişleme, işte asgari ücrette artış, emekli maaşlarında artış, faizlerde bir düşüş, bir canlanma. Bunlar piyasayı bir canlandırma haline getirebilir. Piyasa geçici olarak canlanabilir. Fakat bunun sonrasında bugüne kadar yapılmış olan her şey çöp olur. Bundan sonrası için de tekrar bu parasal genişleme sonrasında bir tekrar enflasyon atakları, daha sonrasında bunu tekrar eski haline getirmek için eskisinden daha fazla önlemler alınması gerekebilir. Fakat ben T L varlıkta olan arkadaşlarım için e, dünyada bir önceki videomda söylemiştim. İşte e, bazı e, yorumlar gelmişti videonun altına. İşte niye faizi önermiyorsunuz? Faizde daha çok kazandık falan diye. Arkadaşlar siz farkında değilsiniz ama altın altın diyoruz. Bunu Boşuna söylemiyoruz. E, geçtiğimiz gün en yüksek tarihi zirvesine gelmişti ons altın. Şu anda iki bin dört yüz yetmiş bir dolarda tarihi zirvesini yokladı. Oradan buralara geri geldi. Nedir o tarihi zirve? iki bin dört yüz seksen üç dolar. Orayı gördü. Hala da oraya yakın. Çok yakında da iki bin beş yüz dolarları göreceğiz. Yarın tüketici enflasyonu var arkadaşlar. Bugün üretici enflasyonu geldi. Üretici enflasyonunda bir düşüş geldi. Üretici enflasyonundaki düşüş ileriye dönük olarak tüketici enflasyonunda da düşüşleri beraberinde getirecek. Fiyatlarda artış oranında düşüş olarak kendisini gösterecek. Eğer ki düşük gelen bir tüketici enflasyonu verisi olursa çekirdek tarafta özellikle bu altın ve gümüşteki yükselişlerin hızlanmasını, belki de iki bin beş yüz dolarların üzerine çıkan bir ons altını beraberinde getirecek. Bunun için anlattım. İşte altındaki getiri Eylül ayının sonunda, Ekim ayı başında dolar T L'deki artışla birlikte tüm o kazançlarınızı, mevduat faizinden aldığınız kazançları telafi edecektir. Bunu da altını çizerek söylüyorum arkadaşlar. Ekim'den itibaren büyük kazançları göreceğimiz bir gram altın, gram gümüş göreceğiz. Özellikle gümüşün çok geri kalması, özellikle rasyoda yine bugün altın lehine yükselişlerin olması altın gümüş rasyosunda gümüşü orta ve uzun vadede daha cazip hale getiriyor arkadaşlar. Bu yüzden portföylerinizde e, gümüşe yer vermeye devam edin. Altınla birlikte gümüşün kazancı orta ve uzun vadede çok daha fazla olacaktır. Şu anda mevduat yatırımında, mevduat faizinde parası bulan, bulunan arkadaşlarım içinde dediğim gibi mevcut durumun çok sıkıntılı olması nedeniyle size bir sürü şey saydım. E, reel sektörün, sanayi verilerinin, işsizlik oranlarının artık bu yüksek kura, bu yüksek faize dayanabilir durumda olmadığını anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Bundan sonra bir gece ansızın dolar T L kurunda bir şeyler olur anlamında söylemiyorum. Olabilirse eğer sıkıntılı pozisyonlara düşmemeniz için bunu çok dikkatli bir şekilde takip etmeniz gerekiyor. Tabii ki kimseye mevduat faizine gitme, mevduat faizi şöyledir böyledir diyemeyiz. Ama artık kritik zamanlara geldik. Bunu ben iki üç aydır söylüyorum arkadaşlar. Diyorum ki Eylül ayına kadar çok dikkatli bir şekilde mevduat faizi, eğer ki faiz hassasiyeti olmayan arkadaşlarım devam edebilir. Artık kritik noktalara geldik. Yani bundan sonra mayınlı bir arazide yürüyormuş gibi e, davranmanızda fayda var. Ama altın tarafında az önce de söylediğim gibi ons tarafında tarihi zirvesini zorlayan bir ons altın gördük ve Yarınki verilerde büyük ihtimalle e, nasıl gelecek arkadaşlar? Bence enflasyon ya beklentiye paralel ya da bir miktar düşmüş şekilde gelecek. Bu da ons altın, ons gümüşü zaten yukarı yönlü etkileyecek. Diyelim ki gelmedi. Enflasyon fazla geldi. E, beklenenin üstünde geldi. Gene bir şey olmayacak. Bir iki gün bir e, volatilite olur. Ondan sonra zaten Eylül ayında olmazsa olmazı faiz indirecek F E D arkadaşlar. Bunun artık farklı bir e, söylenecek şeyi yok. Bu faizler inecek. Bu ons altın, bu ons gümüş yukarı yönlü hareketini tamamlayacak. Bakın beklentilere yine elli baz puan elli dört buçuğa çıkmış arkadaşlar. yirmi beş baz puan yüksekti. elli baz puan daha düşüktü. Şu anda elli baz puan faiz indirimi daha yüksek. Bugünkü üretici enflasyonu verilerinden sonra gördüğünüz gibi dengeler değişmiş. Zaten bir pas geçmeyi piyasalar fiyatlamıyor arkadaşlar. elli baz puan mı yirmi beş baz puan mı diye. Ya şimdi piyasa bunu elli baz puan fiyatlasa da ben kanalımın düzenli izleyicileri hatırlayacaktır. Trump etkisiyle elli baz puan indirmesi gerekse de F E D yirmi beş baz puan indirecek. Bana sorarsanız tabii ki bu benim kendi fikrim. Çünkü e, Trump'ın kazanma ihtimali olduğunda Trump demişti ki bu faizleri indirme, seçimden sonra indirirsin. Elini güçlendirme demokratların demişti. Fakat Fed'in de faiz indirmesi olmazsa olmaz. Fakat elli baz puan yapar mı bilemiyorum arkadaşlar. elli baz puan olursa benim için sürpriz olur. Onu da söylemiş olayım. Şimdi buna da baktıktan sonra dolar T L'yi de söyledikten sonra ki en kritik yeri bugün gündemin en kritik yeri dolar T L kuru arkadaşlar. Burada o kadar büyük basınç birikti ki yani sormayın gitsin. Hani eğer ki Eylül sonu Ekim başı gibi otuz altı otuz sekiz arası bir seviyelere çekilip e, gazı alınmazsa dolar T L kurunun artık buralardan da e, kontrol altına almak çok da imkanlı olmayabilir. Bakın arkadaşlar, nereden patladı dünyadaki carry trade krizi? Japonya yirmi beş baz puan faiz arttırdı diye, değil mi arkadaşlar? Bakın Japonya'dan bir veri size. Japonya'da üretici fiyatlarında yükseliş hızlandı. Üst üste altı ay boyunca hızlanarak Temmuz ayında da artış gösterdi. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Japonya Merkez Bankası B O J faiz indirimlerine devam etmek zorunda. Bu bugün ya da yarın ya da bir hafta bir ay sonra tüketici enflasyonuna da yansıyacak ve kontrol altına almak için Japonya Merkez Bankası faiz arttırmak zorunda kalacak. Carry trade'de Japonya merkezli A B D borsalarında ne kadar para gömülü acaba? Türkiye'de ne kadar para gömülü? Farklı yerlerde Bitcoin'de şurada burada ne kadar bir para gömülü arkadaşlar? Carry trade parası kimine göre elli, yüzde elli çözüldü bu para geçtiğimiz pazartesi günkü krizle birlikte, kimine göre yüzde yetmiş beşi çözüldü. Ama bana sorarsanız kimsenin bir şey bildiği de yok. Hala orası saatli bomba şeklinde duruyor. İşte bu verilerde aynı zamanda carry trade dalgasının bitmediğini, bir şekilde tekrar piyasaları etkileyecek. Bu dalga bize de vuracak arkadaşlar ve e, ufak ufak çıkışların devam ettiğini de görüyoruz. Bunların hızlanması dolar T L kurunda bizi zorlar arkadaşlar. Toparlayacak olursak arkadaşlar, bu anlattıklarımızın hepsini kısaca toparlayacak olursak altında yükselişleri bekliyoruz. Ons altın tarihi zirvesini zorladı geçtiğimiz gün. Gümüş yükselişe başladığı anda rasyoları gümüş lehine çevirdiği anda parite yapanlar da bundan kazançlı çıkacaklar. Gümüşe yatırım da portföylerde bulunmalı. Borsada bekle göre hala devam ediyoruz arkadaşlar. Düşüşler devam ediyor. Hala borsayı ateşleyecek herhangi bir şey yok. O yüzden bekleyip görüp yükselişlerin başladığına ikna olduktan sonra yatırım yapmayı kendi adıma uygun görüyorum. T L varlıklarda artık çok dikkatli olunması gereken bir süreçten geçiyoruz. Dolar varlıklardaki pozisyonlarımızı hem korumalı hem de arttırmalıyız. Nedir bunlar? Altındır, gümüştür, farklı değerli metallerdir. Bunlarda kalmak sizin için daha sağlıklı olacaktır. Tabii ki dolar cinsi varlıklar diyorum. Dolar, euro, sterlin gibi varlıklardan söz etmiyorum. Çünkü gram altına, gram gümüşe yatırım yaptığınızda hem dolar T L'ye hem de ons altın, ons gümüşe yatırım yapmış oluyorsunuz. Arkadaşlar yarınki veri önemli. Altın ve gümüşümüze sahip çıkıyoruz ve Ekim ayından itibaren artık e, bu kadar bekledik. Bu işin de meyvelerini yemeye başlıyoruz arkadaşlar. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Gelişmelerle tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.